Merhaba arkadaşlar, ben GameNukeTr'den Kaan.
Ben de altı.
Ee, bugün sizlerle ee, Minecraft serimizi birinci bölümüne hoş geldiniz. Sky Pyramid oynuyoruz.
Ya görevler falan vardı değil mi bunda kanka?
Ee, evet, görevler vardı. Birkaç görev hatırlıyorum. Ee, üç, üç tane görev yapacağım.
Böyle
Bugün kaç? beş tane görev yapak.
tamam, chest falan bulacaktık. Ben şu çarpıdan şüphelendim. Kazıyorum etrafını o yüzden.
Ee, bana Skype'ten mesajlar geliyor. Bir videoyu durdurayım. Önemli mesajlar çünkü. Daha kazma, haksızlık olur. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen akşam oldu.
Abi zamansız girdik. Time set çek de öyle.
Çekeriz.
Ben
Ee, şu iki yeri ben kazıyım. Bir taktik biliyordum ben.
ben bir tane chest buldum.
Heh, tamam. Birinci gizli chest'imizi bulduk. Tamam, bir. Gel. Abi gelsene, ne yapmaya çalışıyorsun abi?
Evet. Şüphelendim abi, ne yapayım?
Ağacı kes. Sen ağacı kes, ben de sınırsız taş yapımını yapıyorum.
Bekle ya, ben buradan şey yapıyorum.
Şimdi...
Kazıyorum ben. Karşı adaya gideceğim ya.
Abi yükünden geçilmez ki, bak ben sana videonun başında ne dediğimi biliyorsun.
Beş görev mi yapacak? Bunu dedim.
Evet.
Ee, karşıda ne var?
O en son görev yalnız.
Karşıya geçmek.
Bilmiyorum işte öyle bir şeyler.
R P C'de giyeyim mi kanka ya?
Gel de şunu nasıl... Uy, öldüm.
Ha, eşyalarım burada.
Harbi mi?
Evet.
Nerede?
Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Ha, bir buz var, bir tane şey var.
Sınırsız taş yap. Dikkatli ol, orası tehlikeli. Ya oraya yapma, gel gel.
Heh.
Kap ya kapat orayı, gel şuraya, yapma oraya.
Dur dur dur.
Tehlikeli, gel.
Hadi gel, kazıyorum ben. İki. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bak ya.
Ben de ağaç keseyim.
Üç.
Bak eğer bozarsan keserim.
Nereye mi lan?
Şuraya bu şuraya lavdı herhalde.
Nereye su, nereye buz?
Hatırlamıyorum.
Yanlış yaparsak batarız biliyorsun değil mi?
Evet.
Deneyeyim mi?
Ben
Reset atar, atar mısın lan reset?
atarım. Ya işte Game Mode birden hepsini yaparız reset yapmayı.
Evet. Atar mısın?
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ben sorunları düzeltip hemen geleceğim.